Selam, bu videoda yks 2025 hatalarımdan bahsedeceğim ve bu kanalda da 26 serüvenimi nasıl çalıştığımı vesaire paylaşmak istiyorum. İleride bana dijital bir anı kalmasını istediğim için. Şimdi yks 2025 hatalarımdan başlayalım ama öncelikle ufacık kendimi tanıtayım. Eşit ağırlığım, ben bu sene 60-65 bin gibi bir sıralama yaptım. Hedefim hukuk ve gelmeyecek devlette bir hukuk istiyorum. O yüzden mezuna kalmaya karar verdim. Şimdi hatalarıma geçebiliriz. Kesinlikle TYT fen çalışmamak diyebilirim. Yani bana bunu kim söyledi eşit ağırlıklar fen çalışması diye bilmiyorum ama gerçekten aslında çok kolay net toplanacak bir alan. Ben bu sene TYT feni çok az bakarak, yani biyolojiyi falan belki bitirmişimdir ama çok detaylıca değil. 6 net yaptım toplam fende ve hani çalışsam gerçekten beni toparlayabilirmiş. O yüzden en büyük hatalarımdan bir tanesi TYT fen çalışmamak. Bir diğeri deneme analizine önem vermemek. Sadece beğendiğim denemelerde ya da istediğim derslerde analiz yapıyordum. Çok saçma. Sonrasında TYT Mat konu çalışması yapmamak. Hani neyin kafasını yaşıyorum gerçekten. Benim temelim de sağlam bir öğrenci değildim ve hani 4 işlem gibi düşünüp yani böyle başları izledim, sonları izledim. Hani bilmiyorum, çalışmadım, konu çalışması yapmadım. İşte birazcık soru bankası çözüp direkt denemelere geçtim. Yani bence çok büyük bir hata. Soru bankası bitirmedim bile. Sonrasında problem çalışmamak. Yani şu şekilde çalışmamak. Problem çözdüm ama her gün düzenli çözmedim. Ve açıp çalışmadım. Problemde eksiktim aslında. Birazcık soru tarzı görmem gerekiyordu. Dershanede dinledim ama tabii ki de yeterli olmadı. Üstüne koymadım. Yapamıyorum deyip geri çekildim. Atıyorum hız problemlerini hiç yapamıyordum. Yani normalde çalışmam gerekiyor ama yapamıyorum deyip her sınavda es geçtim. Gerçekten büyük bir hata. AYT geometriye çalışmamak. Ben geometriden nefret ediyorum arkadaşlar. Ve benim AYT matematik temelim de olmadığı için ben bu sene full AYT matematik odaklı çalıştım. Ve hani bu arada istediğime göre iyi bir net de geldi. Yani mutluyum netimden ama geometrisiz oldu. TYT'de de geometrisiz oldu ve büyük bir 20 net kaybı toplam sonuçta ve eşit ağırlıkta bence hani öne çekmek için insanların daha iyi bir sıralama yapmak için geometri çok önemli. Bu da büyük bir eksim tabii ki. Sıfır değilim ben geometride. MSÜ'de falan 3-4 net yapmıştım hiç çalışmadan. Hani o zaman niye yapmıyorum? Gerçekten bu sene buna da odaklanacağım. Matematikte konuyu çok çalışıp soruyu az çözmek ve konu seçmek. Ben trigoyu direkt elemiştim. Çünkü çalıştım. Böyle 2-3 hafta çalıştım. Baktım olmuyor. Zaten 11'de de hiç sevmiyordum ve dedim ki tamam, bununla zaman kaybedemem. Ne alaka? Hani sen 5 soruyu nasıl çöpe atabilirsin ki? Geometrim bile yok. AYT matematikte de şöyle, ben konu aşırı çalıştım. Soru yapamayınca ben konuda eksik olduğumu düşünüp sürekli konu çalıştım. Hani o yüzden konularım çok tam ama soru pratiğim az. Sadece limit türevde fasikül bitirdim. Hani onlar da evet okey çok güzel oturdu. Logaritma dizide de bitirmiştim. Onlar da güzel oturdu ama işte polinom, işte ikinci dereceden denklem, Gerçi ikinci derecem denklemim de iyi ama genel olarak soru bankası çok az çözdüm. Yani bu da büyük bir eksik. Ki AYT matematik çok soru görmemiz gereken bir alan. Bu da büyük bir hataydı. Yapıp sonra kafamın estiğini yapmak gerçekten ne alaka? Ben saatlerimi harcayıp plan yapıyorum. Sonrasında ertesi gün canımın istediği bir dersten başlıyorum. Ya bu çok büyük bir hataydı. Çünkü hep sevdiğim dersleri çalıştım. Sevdiğim konuları çalıştım vesaire. Trigo hiç sevmediğim için sürekli limit türev çözdüm. Sürekli falan çok sevdiğim için. Büyük bir hata. Ben hatta bunu oturtamazsam koçluk almayı düşünüyorum. Deneyeceğim. AYT coğrafya çalışmamak. Ya bu arada çok küçük bir şey aslında ve benim 5'e 1 mi 4'e 1 mi ne geldi? Aslında düşük gelmedi ama büyük bir riske atmış oldum kendimi. Çok az çalıştım. Ve bu sene AYT coğrafyayı girenler bilir. Aşırı bilgi sordular. Normal genel kültür soruyorlardı ve bu sene çalışmam gerektiğini farkına vardım. Çok büyük bir hata değil ama bunu da yazmak istedim. Her gün istikrarlı şekilde çalışmamak. Ben de şu vardı arkadaşlar. Bir gün 9-10 saatleri bulup ertesi gün sadece 2 saat çalışıyordum. Hiç çalışmıyordum. Dershaneye gidiyordum vesaire. Aslında her gün istikrarlı bir şekilde atıyorum 6 saat çalışsam o 10 saatten daha verimli olacak. Ama bunu yapmadım. O yüzden bu sene her gün istikrarlı şekilde çalışmak istiyorum. Bir diğeri hemen demoralize olmak. Hani gerçekten netim bir anda düşük gelsin, biri bana bir laf atsın, bir şey söylesin. Direkt düşüyorum arkadaşlar ve o gün benim için bitiyor. Hani sanki onun dediğiyle o oluyor ama o şekilde değil tabii ki. Sosyalleşmek. Ben çok sosyal bir insanım. Aslında bu sene bunu körelttim. Yani birazcık böyle kendime haksızlık ediyorum aslında ama gerçekten çok konuştuğumda, arkadaşlarımla takıldığımda, hani böyle dershanedeyiz diye kendimi çalışıyormuş gibi düşündüm ama orada konuştuk mesela. Hani kendimi çok şeylerden kıstım. Bu konuda hakkımı yiyemem ama bunu bir şekilde azaltacağım bu sene. Hiç çalışmamak. <laughs> Arkadaşlar ben kendime o kadar iyi görüyordum ki Türkçe'de dil bilgisinde. Yani bu sene gördüm gerçekten. Hani korkunç. Benim MSÖ'deki yanlışlarımın hepsi dil bilgisi. Hiç paragrafta yanlışım yok. Bu sene de paragrafta hiç yanlışım yok. Hepsi dil bilgisi ve dil bilgisi çok kolaydı gerçekten. Hep de kolay soruyor ÖSYM ama ben kendimi çok büyük adam sandığım için çalışmadım. Bu arada denemelerde de hiç yanlışım çıkmıyordu okuldaki denemelerde ve çalışma gereği duymadım. Patladım. Ne olursa olsun çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Ve kendimi küçük görmem. Ya ben çevremdeki insanları çok yüceltiyordum. Ve kendimi çok düşük görüyordum. İşte onu yapamam, bu nete gelemem. Şu an bu sınavda yaptığım AYT matematik netini bile yapamam diyordum. Görünce mutlu oldum hani. Sürekli kendimi küçük görüyordum. Sürekli karşılaştırıyordum ve hep alt konumdaydım. Bunu kesinlikle yapmamam gerekiyor. Kendime güvenmem gerekiyor. Bu da büyük hatalarımdan bir tanesiydi. Bu şekilde bir sonraki videomda nasıl ilerleyeceğimi falan konuşacağım. Muhtemelen 4 Ağustos'ta başlayacağım. Aslında 4 Ağustos'ta başlama gibi bir planım vardı ama kitap siparişlerim bugün kargoya verildi. Yarın kargo şirketleri çalışmıyor. Pazartesi gelir mi emin değilim. Salıya kayabilir yani. Çok önemli değil. Öyle ne zaman başlayacağımı da söylemek istedim. Bu şekilde. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.